Oh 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 gaz.
O bakma, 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 bakma.
Oğlum bakmayı bırak, golem var amına koyayım.
Aa, golem biraz problemli. Golemi taradım. Hop.
Abi resmen camman hiçbir sikim. Abi ni pressure plate, pressure plate.
Biliyorum. Ne boka yarıyor diye bastım.
Valla hiç hayra alamet olmayabilir. Ben şurada bir chest var, ona bakıyorum. Üstünü de kırmam lazım.
Creeper.
Ha. Ha siktir, bir, bir hata yaptım galiba.
Dümdüz yukarı tırmanalım. Abi inek.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir dakika bekle. Şu chest'te önemli bir şey olması lazım.
Bu ana şey değil abi.
Bina değil mi?
Bak şurası ana binaya gidiyor.
Ya amını yurdunu sikeyim, yeter artık ya.
Neredesin? Yukarı çık. Bu ana binaya gidiyor.
Of yeter abi artık. Ana bina istemiyorum abi. Ana binası yok bunun. Her yer ana bina.
Yok hatta bak bu da gitmiyor. Şu gidiyor o zaman. Ana binayı gördün mü orada?
Abi sikeceğim. Ana binasını da sikeceğim. Bunları da sikeceğim.
Hayır, boss'a çıkacağız. Boss elimize verecek abi.
Abi boss olup olma boss olmasına gerek bile yok abi şu anda. Hani nasıl beceriyoruz buraya kadar ben anlamadım.
İman gücü abi.
Abi hep aynı bir daha. Hep aynı yerler. Sıkıldım lan.
Ateş açarsan sikerim belanı.
Oğlum vallahi sıkıldım.
Tırman.
Oğlum kendi oynadığım modpack'ten soğudum yemin ederim. Ciddi söylüyorum.
Abi nasıl bir şey? Nasıl? Aa bak bak şunu delebiliyor musun?
Neyi?
Burada bir chest var.
Abi sikeceğim, öleceğim ya yine.
Aa Allah kitap var.
Allah kitap.
Tower key var lan.
Ne var?
Tower key.
Asiktir.
Gel bak gel bak.
Nerede Tower Key? Bir dakika.
Gel gel çık yukarı.
Geliyorum abi direkt direkt.
Abi nasıl bir öküzsün sen ya?
Niye?
Abi merdiven var. Merdivenden dümdüz çıkılabiliyor.
Abi ne gerek var?
Are you öküz?
<laughs> Yes I am. <laughs> Tower Key. Al abi direkt cebe. Ama ilk önce şu fazlalıkları bir atayım tekrardan. Yine
Ha aynen, ben de fazlalıkları bir temizleyeyim ya.
Chocopedia neden dolmuş yine ya? Map, map kalsın.
Abi clay ne ya? Taşak mı? Clay nedir yani?
Clay'e ihtiyacım vardı galiba benim bir şey için ya.
Allah abi chest'e koydum ya.
Ba- bayağı bulamıyordum onu. Ne yapacaktım Clay?
Abi
Clay'den ne yapılıyordu?
abi clay'den clay yapılabiliyor.
Brick yapılabiliyor.
Brick yapılabiliyor.
Ha bir şey birleştirmek için Clay'e ihtiyacım var.
Clay çöp abi ya.
E şimdi ne yapacağız abi? Tower Key'i aldık.
Burayı beğenmedim.
Aa o kapı açılmıyordu kapılardan biri.
Hangi kapılardan biri?
Aşağıdaki.
Onu kırdık ya.
Hayır, aşağıdaki kapılardan biri hiç açılmıyordu.
Tamam yanda, yandan girdik geçtik. Yardın ya.
O değil, burada burada.
Ha.
Sen geldin mi?
Atladım. Geldim.
Nereye gitmemiz gerekiyor? Arkanda bir şey vardı da kayboldu. Buradan mı geldik? Hayır.
Yo. Aşağıdan geldik.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ben sadece şey bulmaya çalışıyorum.
Oğlum o kapılardan biri kapalıydı. Büyük ihtimal Tower Key ile açacaktık. Onu demek istiyorum.
Anladım.
Ben açamadım az önce çünkü.
Dur şunu bir delelim mi? Bak yine bundan bir şey çıkabilir.
Yine balkona çıktık amık ya.
Balkondan yürüyelim ya. Sikerler. Yürü balkondan. Var bende.
A öleceğim yalnız. Ölürüz yalnız.
Niye?
Balkon çok yüksek çünkü. Diğer.
Hayır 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 dur dur bekle.
Yol mu yapacaksın?
Yol yap yol yap.
Bekle.
Yardır. Ben koruyorum seni.
Abi bu arada ne kadar yukarıdayız farkında mısın?
Maşallah.
<laughs>
Ama kulenin sonuna varmışız ha.
Allah, kulenin sonuna vardık. Ağzımıza sıçılacak, farkındasın. Zaten seriyi burada, burada, burada bitirmek final yani, artık ötesi yok.
Büyük ihtimalle sağa git sağa git. Sağa git. Sezon finali abi.
Sağa gitmeyeceğim şu ana kule.
Direkt ana kuleye mi gireceğiz?
Evet.
Okey tamam yolo.
Aa, ötesi yok yani. Uğraşamam. Sikerim bunların tribini yani. Aşağıda kafam kadar bir gast var ama bildiğin kafam kadar hani.
Abi so solda da vardı ve yok oldu. Ananı sikeyim. Gir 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 gir.
Tamam.
Gir.
Bir şey diyeceğim, sen normal yerde dolaş, ben ölme ihtimalime karşın.
Tamam ben burada duruyorum.
Çünkü bunu kıramama ihtimalim de var şu anda bu duvarı. Şimdi burayı açıyorum. Birinciyi açtım. Ve çok kötü bir yere geldik.
Harbiden bok gibi yeri açtın ha.
Ananı avradını.
Dur bekle ışığı koyayım mı?
Abi bir şey diyeceğim. Bur- burada hiçbir şey yok.
Abi çık çık yukarı çık.
Yukarı mı çıkacağım?
Çık çık. O anan hop Berk aşağı düşüyorum.
Bir dakika.
Geçmiş olsun sana. Tepe.
Ben direkt yukarı çıkıyorum abi.
Geliyorum abi.
Aha, buraya blok koyamıyorum.
Ben senin içine gömü. Çünkü ben sen ben senin içindeyim abi.
Buraya resmen...
O yüzden.
Sen...
Tamam koy şimdi.
<laughs> Çok güzel öldün.
Kendimi feda ettim.
<laughs>
Abi yine bizim siktiğimiz yere gelmişiz.
Galiba. O merkez burasıymış işte ya.
Abi. Aa böyle merkezin amına koyayım.
Ben tavana geldim. Tavana geldim.
Geldin mi? Daha tırman abi. Abi yine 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 bağlandı siktiğim abi.
Abi en kolay yöntem...
Yine sevgili geldi.
Nasıl sevgili geldi?
Yapışkan göt vardı ya.
Dikkat et. Ha, yapışkan göt. Çık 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 çık.
Allah golem. Allah kitap.
Biz buraya gelmedik.
Gelmedik. Ne vurdu be?
Burada ne var peki? Bir dakika, buna bastım. Buna da bastım. Aa, burada bulmaca var. Bak.
Ne oldu şimdi?
Bunu da geri al. Aynen. Bir dakika, başka yerde de olması lazım. Bunların hepsi...
Bulmaca bitti.
Ne?
Bulmaca kırıldı.
Dur, bunu da içeri soktuk. Bu sonuncuyu da diğer taraftan.
Oğlum heyecanlıyım lan, bir şeyler olacak.
İttir abi. Ni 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 ni. Aha. Oha.
Ananın amı.
Oha. Oha zengin olduk Berk. Kaz. Kaz amına koyayım.
Aynen aynen yo.
Kaz kaz kaz.
O siktir.
Oha ne oluyor? Ananı avradım. Berk ölüyoruz.
Oğlum ne oluyor?
Berk yukarı tırman. Sikerler yukarı tırman Berk.
<laughs> Kule yok oluyor.
Creeper. Berk Creeper. Creeper.
Abi bir sen eksiktin. Creeper çıkamıyorum yukarıya. Çıkamıyorum.
Ananı sikeyim ne oldu lan orada?
Oğlum. O siktir. Çok garip şeyler oldu. Gazlar bastı içeriye. Oğlum hepsi bize saldırıyor.
Al götüne sok.
Dur ben, ben burayı da yapıyorum.
Al götüne sok.
Ben burayı da yapıyorum.
Yap yap.
Çok güzel oğlum. Ben çok sevdim burayı yani. Müthiş.
Al götüne sok yavşak. Allah aşağı düşüyorum.
Şunu da sok abi. Sen yok musun?
Geldim.
Tamam dur.
Aşağı düşmüştüm de bir, birkaç saniyelik.
Geliyorum dur. Sonuncuyu da sokuyorum. Düt dürüt. Kırmaya çalışırsam ne olur?
Oha! Ben gaz tarafından yukarı atıldım.
Aa bak burada bir şeyler var. T itemlar.
Abi burada merdiven yok.
Oğlum bir dakika.
Abi merdiven yapmamız lazım. Amına koyayım merdiven yok burada.
Dur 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 sakin ol sakin ol. Sakin ol. Gel aşağıya gel aşağıya gel.
Abi arıyor taşak.
Böyle çık <laughs> abi böyle çık. Oğlum etrafında full item uçuyor, farkında mısın?
Aa, farkındayım. Uçmasınlar artık. Sık, sıkıldım.
<laughs>
Herkes yapıştı amına koyayım bana.
Bir dakika bir dakika geliyorum. Baksana güvenlikli yol yaptım diyeceğim de pek de güvenlikli değilmiş. Nereden gideceğiz lan buradan?
Artık artık uçmayın. Dur ben ben yol yapacağım bekle.
Ya geldim geldim yaptım işte yolu.
Ben daha güzel yapacağım.
Oh be. Oh be. Oh be sonuncu. Oğlum burada aa çatıya geldik lan.
Aynen sen düzene kur.
Ama dur ilk önce çatıyı yapmamız lazım.
Niye?
Çünkü bir kat daha var.
Ha bu katı yap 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 buraya yap.
Sen sen şeyleri hallet abi. Redstone saçma sapan o.
E, halledemiyorum abi.
Niye pistonları ittir işte.
Tam da şeyi yok. Bağlantı noktaları yok.
Boş ver sen onları merkeze ittir. Kesin bir şeyler olur.
Ay, olur da.
İttirdin mi? Çek bunu da.
Sonuncuyu ettirdim.
Çek bunu da. Çek bunu da.
Bak kendilerine bağladılar oldu.
Vallahi <laughs> kendilerine bağladılar.
Ortaya bir şey koysak mı? Tahta mahta koyayım.
O aynen. Ben direkt kırıyorum abi. Acımıyorum.
Sikerler yukarı tırmanalım ya.
Aha bir dakika.
Adam.
Neymiş lan bu item? Block of Redstone'muş.
Ha.
Yuh.
Gel gel yukarı çıktık. Hadi. Bu ne?
Abi ne kadar sikik bir mekan.
<coughs> Bu ne abi? Kıra, kırsan onu.
Galiba boss bu. Boss. Bir dakika alevlendi çıksın bir.
Hadi çık abi.
Abi burada redstone'lar falan var. Dur dur bekle. E, her tarafa bakalım ondan sonra. Tıklayalım.
Ha bütün hepsini şey yapmamız lazım. Bir dakika, buna bastım.
Aynen. Aynen bastım mı abi?
Hiçbir işe yaramadı.
Dur dur. Bakayım. Ateş et.
Onun üstüne bir şey koyarız olmazsa.
Aynen bunun üzerine koyabiliyorsun doğru.
Ya ben yalnız o redstone'u kırdım.
Hangi?
Zaten orada konulacak bir yer yoktu da.
Hangi redstone'u?
Redstone o dört tane blok. Ah geldi geldi geldi.
Aha Urgaz.
Urgast. Ananı sikeyim.
Oha tek attı. Nerede?
Nasıl tek attı?
Oha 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 büyük olaydın.
E, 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 abi çok korkunç. Çok korkunç.
Oha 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 cayır cayır.
Abi çok korkunç. <laughs>
Abi üç tane atıyor yavşak.
Ve geri atamıyoruz.
Atabiliriz de. Bir tanesini bir tanesini atabiliriz anca.
E, yandım. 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 Öldüm.
Bana nişan alsın.
Öldüm.
Nasıl öldü lan?
Yandım abi çünkü açlığım şeymiş. Oo.
Yandın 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 hop.
Ben birazcık e, şeyle gezmeyi düşünüyorum. Bir şey diyeceğim. Kreatif modda bile yanıyorum biliyor musun?
Abi ben de öldüm. Amına koyayım. Ya- yandım. Oh. Oh cayır cayır.
Bir şey diyeceğim. Bunu öldüremeyiz.
Öldürürüz öldürürüz öldürürüz. Anasını bile sikeriz. Sadece, sadece geri vurmam lazım.
Nasıl sikeceğiz lan?
Ananı sikeyim yandım. Ba Abi bana nişan alsın.
Abi ne kadar korkunç bir şey bu.
Ba bir dakika, dur bana bırak.
Ben şu anda kreatifte duruyorum ha.
Ah ah. Bak gördün mü nasıl damage aldı tek bir taneden.
Aa.
Abi birimiz şeyi söndürmeli. Birimiz ııı, yangınları söndürsün. Birimiz geri ateş etsin.
Tamam. Bu arada dikkat et.
Ben
Yerde bir sürü delik deşik var.
Amına koyayım götüme girsin.
Ben ben kurtarıyorum yerleri. Abi Urgast'ı nasıl alacağız ya?
Hop iki tane fırlattım herife geri.
Güzel. Öldün.
Öldüm geri geldim.
Hemen T P'le. Sen onu oyala abi.
Bir tane daha attım.
Ben etrafı söndürmekle meşgulüm. Senden uzakta durmam lazım bu arada.
Bir tane daha. Ah be ıskaladı.
Hop.
Pardon.
Asıl bende pardon. Adam. Hop.
Adam tarıyor abi. Sana ateş ediyor. Sana ateş ediyor.
Neyle vuruyorsun ya?
Gast'ın toplarını geri atıyorum abi.
Tamam. Hop. O ye.
Aşağı kata düştüm. Aşağı kata düştüm.
Aşağı kata mı düştün?
Geri çıktım, geri çıktım.
Aha bir şeyler düşüyor. Oha.
Abi canı doluyor. Abi taşak geçiyorsun.
Abi ve öldürdü. Oha. Oha. Ne yaptığını gördün mü?
Abi anvil düştü kafana.
Abi bu ölmez yalnız.
Abi ok lazım ya.
Abi böyle şey imkansız ya. Bunun canı doluyor mu şu anda?
Doluyordu. Şu anda dolmuyor. Ne bileyim şu şeylerini mi kıracağız abi acaba? Belki bunları kırıyoruzdur. Şunları, şunları kırsana.
Neyleri? Neyleri abi?
Command blokları. Ya da şunlar ne işe yarıyor? Ateş mi ediyor? Aa bak ne yapıyor? Bak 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 bir şey yapıyor. Bak bak bak.
Neyi ne yapıyorum?
Bak bak.
Ben se- Aa enerji çekiyorsun.
Ha.
De ne sike yarıyor anlamadım. Oğlum canı doluyor lan onun öyle.
Hayır hayır. Gaz geliyor. Bak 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 anladım. Dur.
Ah geldi. Ufaklar geldi. Ufaklar geldi.
Nerede? Heh.
Üstünde oha kan akıtıyorlar.
Oğlum lan korkunç lan. Oğlum okumuz, okumuzun olması lazım ya.
Abi ok olsaydı sikmiştik var ya. Dur diğer taraftakine gidiyorum ben.
Ya bende şey var. Arrow bow var. Hem de iki tane var. Ama arrow yok.
Arrow olmaması biraz problem abi.
Bir şey diyeceğim de bu hayvanı öldürmemiz imkansız gibi lan. Şu anda sikiyor ortalığı yani. Ben neden kreatif moddayım lan?
Bende de ok var ama ateş ede Aa, edebiliyormuş. Abi bu herifin canı fullendi.
Abi ben bunu öldürüyorum ya. Kreatif mod dışında ölmeyecek abi bu.
Abi ateş ediyorum bekle, bir bir götürüyorum.
Abi bir gitse ne olur? Herifin canı iki yüz elli.
iki yüz kırk. Artık iki yüz kırk.
Abi herif hayvan gibi atıyor bir de ya. Yağmurda ne atıyor böyle abi? Nedir bu? Sıçtı, yumurta gibi sıçtı.
Tarıyorum Berk.
Abi imkansız ya. Ölmez bu.
Ateş et ta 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 ra ta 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 ra ta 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 ra ta ta ta. Benim her silahım bitti bir de bu arada.
Ne?
Bütün silahlarım bitti.
Öyle mi?
Aynen.
O zaman bir dakika.
Ben ratatata moduna geçtim. Berk tarıyorum.
Ben de Ratatata moduna geçtim. <laughs> Ananı sikerim seni. Oğlum canını doldurdu yine bu.
Abi daha iyi bir kılıcın yok mu?
Oğlum şu anda damage yemiyor.
Nerede? Allah.
Ha yiyor da. Bir dakika.
Allah. Bir şey oluyor. Ghostbusters.
Ne?
Ghostbusters. Aa burada galiba. Abi Ghostbusters lan harbiden.
Ne? Ne?
Ruhlu herifin. Bak bu Ghostbusters oğlum şey. Ghost Capture bu.
Abi ciddi misin?
Evet abi. Herifin bak küçükleri doğuyor ya.
Evet.
Küçükleri doğduğu anda herifi böyle içine alıyoruz.
İyi de. <laughs> Küçükleri doğsa ne olur, doğmasa.
Sen vur vur vur. Vur abi vur herife.
Bakar mısın? Sikiyorum şu anda adamı.
Abi vur vur vur. Sik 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 sik.
Abi sıçıyor yine ya. Orospu çocuğu ya.
Abi o Diamond Arrow mu?
Şey. Kristal Arrow galiba.
Normal kılıçla vursana oğlum.
O kılıç, kılıçta nedense damage yemiyor. Bacaklarına da vurdum ama. İyi gidiyorum işte ya. Karışma sen işime. Adamı <laughs> sikiyorum şu anda. Sen ne yapıyorsun? Gel yanıma birazcık takılalım.
Ben Ghostbusters'ın yanında duruyorum.
<laughs>
Şey, şeyi doğarsa, kardeşleri doğarsa diye.
Abi bir şey diyeceğim, bu iyice tavana çıktı. Bakar mısın nasıl kaçıyor pezevenk oğlu? Gördü tabii game modu orospu çocuğu.
<laughs>
Gözyaşı döke döke bir hal oldu. Sikerim senin belanı oğlum. Sırtını yaraladım zaten.
Abi gökten ne ateş ettim ben, ne taradım be.
Vallahi acaba lan oğlum şu anda bildiğin neredeyiz lan? Oğlum kulenin ne kadar tepesindeyiz?
Şu anda kayboldunuz abi.
Abi bakar mısın şuna?
Ben en son görüyorum.
Oha öldü.
Öldü ve itemları falan nereye düştü hiç bilmiyorum.
Aa kardeşleri falan burada.
Abi imkanı yok. Oha oh.
Kardeşleri falan burada.
Bir şey diyeceğim. Öldü de bu.
Ghostbusters'lar burada.
Abi öldü de ne olduğunu hiç anlamadım çünkü çok yukarıda öldü. Şey oldu. Bir bakalım orada alabileceğimiz bir şey var mı? Yoksa sen de şeye inelim.
Burada yok.
O zaman gel.
Burada yarak var abi.
Yarak varsa o zaman ee, bana T P'len.
Ben buradan suya atlarım.
Senle Limbo'ya gidelim gel.
Ben buradan suya atlarım abi. Ben buradan ben bir de buradan bir suya atlayayım.
Bence Limbo'ya gidelim.
Şu bana T P lan abi. Müthiş suya atlamamı gör.
Bir dakika.
Yani onu görmen lazım.
Abi şu anda şurayı ne güzel...
Ben buradan net suya atlarım abi.
Bekle bekle. İzleyici olarak duracağım. Leap of Faith mi yapıyorsun?
Aynen. Ananı sikeyim.
<laughs>
İki blok falan kaçırdım.
Amma iki blokmuş ya. Öyle böyle değil.
İki üç blok.
Yalnız, yalnız full ceset var burada, gördün mü?
Gördüm abi orada kan. Ora kanlı abi topraklar.
Bildiğin kan akıtmışız, aynen aynen.
Nerede Limbo?
Abi işte ha şurada. T P'len bana.
Allah.
<laughs>
Neredesin abi?
Şurada şurada.
İnin.
Dur ilk ben gireyim de sen yine piç etme anasını satayım. Hah.
Ne haber? Abi bende şey yok.
İyiyim canım. Ney?
Hiçbir şey.
Siktir et ya gel.
Aa var var. Tamam bir kılıç buldum.
Oğlum bu ne ya? Anasını satayım.
Bu ne abi?
Abi böyle portallardan geziniyorsun işte.
Abi bu nasıl bir kafa? Abi neredesin?
Abi bu Dimensional Doors işte. İğrenç bir şey.
Neredesin abi?
Buradayım buradayım. Abi şu kapıya gideceğiz, şu ilerideki.
Ha,
Uh oh. Ha siktir.
öldüm mü abi?
A- aşağısı boşluk, atlama.
Atlamadım zaten yani.
Ölürsen limboya gidiyorsun.
Limbo ne? Ne oluyor limboda?
İstersen atlayalım da gör.
Yok.
Ya cidden bak.
Yok.
Gel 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 bak bana bak. Ha o kapıya gel. Şuradan gel abi.
Allah. Tamam geldim.
Gir.
Hop, kapıyı kapattın ha.
Tamam, dümdüz git. Ha siktir. Aa içeride şey var. Aşağıya atla.
Oo.
Bunlarda trap olabilir söyleyeyim.
Hepsi aynı oğlum.
Burada sıkıştık galiba. Sıkıştık, o yüzden geri çıktım. Abi biz kim yok burada ya. Gel atlayalım aşağıya. Atla abi, öl. Ölemiyoruz lan.
Ölemedim abi.
Aha ölüyorum. Ölmüyor muyum? Oğlum karanlık. Aha ölüyorum.
Aynen. Ah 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 öldüm.
Sen öldün mü? Tamam şimdi respawn. Bak şimdi Limbo'yu bir gör, ondan sonra seriyi sonlandıralım.
Abo.
Monolitlere kesinlikle bakmıyorsun. Bu arada aşağıya düşüyoruz şu anda.
Abi ben hiçbir şey görmüyorum şu anda.
Şu anda aşağıya düşüyoruz çünkü çok yüksekten.
Ah
Geldin mi mekana?
geldim abi.
Neredesin?
Bilmiyorum, göremiyorum. Ama arkandayım şu anda.
Hah tamam.
Neye bakmıyorum?
Bunlara kesinlikle dalmıyorsun çünkü hiçbir şekilde işe yaramıyor. Bildiğin bak bir kere bir tanesine bak ve deneyimin tadına bak. Uzun süre bak.
Abi gülüyor.
Dur.
Gülme yavşak. Al zombimin tadına bak.
Abi hiç demeye yemiyorlar.
Olsun. Ne yapıyor lan?
Bak şimdi hop tepelendim, bay bay. <laughs>
Abi saki saki yaptı.
Aynen öyle. <laughs>
Abi sakladı. Abi niye?
Tekrardan uçtun abi.
Yani.
Abi hiç... Abo! Tepeleniyorum. Sen, seni mi attı yine?
Beni attı amcık yine.
<laughs>
Bana patladı yavşağın evde.
Abi burası böyle. Burada kurtulan, kurtulmak için böyle bir su gibi bir şey bulman lazım.
Bir vaha diyorsun.
Sonra dünyanın abuk subuk bir yerine atıyor. Cidden öyle garip bir şey.
Abi ben böyle dünya olmaz olsun.
Abi zaten dünya değil, Araf işte. Sen abi zombin çok iyi yalnız, parlıyor ya.
Zombin bir numara ya.
Tamam bir dakika dur.
Aa vahayı buldum.
Gel, neredesin?
Emin değilim.
Yanım, yanımda dur, birlikte gidelim hadi.
Öldüm amına koyayım.
T P'len. Burada ölmek yok. Zaten ölüsün burada.
Aa zombimin onuna koydular.
Asiktir. Aa Loyal Zombie. Neredesin sen, yanımda mısın?
Aa yanındayım. Zombiyi niye vuruyorsun?
Dur iniyorum abi, suya digin. Suya gir. Girince çok garip şeyler olacak.
Nerede su?
Suya işte yanında şey vardı ya.
Nerede görmüyorum.
T P'lendin, T P'lenmedin mi?
Tepelendim. Hiçbir şey görmüyorum.
Nasıl hiçbir şey görmüyorsun lan?
Karanlık.
Şu anda ben dünyaya T P'leniyorum.
Abi ben ben yaraklardayım.
Sen her zaman yaraklardasın.
Ben bayağı yaraklardayım. Hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum ben şu anda
Aa tamam suya girdim.
aynen sudayım ben de. Ama suyun neresindeyim ben ya? Ne oluyor oğlum? Şu anda boku yedi ha oyun. Önümü bile göremiyorum lan.
İkinci limboya düştüm belki.
Harbiden ha. Bildiğin bakar mısın abi? Seriyi şöyle bitirelim mi şu manzarayla?
Aa ben doğdum.
Aha ben de doğdum. Oha.
Ben düzgün bir yerdeyim. Bakayım.
Ben karaya çıkıyorum.
Bana T P'lenebilirsen ben düzgün bir yerdeyim.
Tep.
Çöş.
Ay.
Ben insancıl bir yerdeyim.
Geldim yanına. Abi yüklemiyor artık. Oyun sıçtı ya. Yeter, bitirelim oğlum seriyi artık. Bokunu çıkardık.
Senin evinin yanında doğdum lan galiba. Yok, evin değil senin. Tamam neyse.
Yok abi, çok uzak bir yerdeyiz.
O zaman belki
Bayağı uzak bir yerdeyiz yani. Neyse, Hexxit serisinden de bu kadardı. Yeni bir seriye tekrar başlarım. Bildiğiniz gibi kadınlı Minecraft. Bayanlı Minecraft, pardon.
bayağı bir kadındı.
<laughs> Yok şey, ee, ben bir proje yapmıştım kendime. Bu ne lan böyle? Ha, burası şey yeri. Doğduğumuz yer.
O zaman bir sonraki.
Sen ordunla aynen yeni serilerde görüşmek üzere. Ee, yeni bir modpack'li bir seriye başlayabilirim ya da adventure, bilmiyorum. Bu arada ee, Batu arkanda çok güzel bir creeper var ama pek seni pek siklemedi. Çünkü
Çünkü armim var. Çünkü ordum var.
abi harbiden ordusu var.
Saldır ordu.
Neyse, öpüyorum.
Aa, zombiler toplantı yapıyor. Buraya gelsene bak, zombiler toplantı yapıyor.
Hay siki... Ah siktir harbiden lan.
Benim loyal zombimle diğerleri.
Oğlum bak adam ol bak, bunlar benim adamlarım. Oha, adam bir canı kalmış lan zombinin.
Aynen bak bak adam oldu işte. Tamam neyse, bir sonraki bölümde artık, bir sonraki seride artık görüşmek üzere. Bay bay.
Aynen. Bye bye. Oha bozuldu. Oh luck.
Oy, o, oyunu kırdık.
Oh luck.